Rummenigge. Lan git lan. Bak bak. Sakin ol, kendine gel. Aa. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine Türkiye'de, dünyada görmediğiniz, aslında benim kanalda daha önce gördüğünüz fakat hiçbir kanalda görmediğiniz bir challenge başlatıyorum. Yine yeni bir seri başlatıyorum ve bu yeni serimizde yine sizin karınıza, yine benim zararıma bir seri olacak. Hocam bu serimiz uzun zamandır beklediğiniz, aylardır sorduğunuz soruya cevaptır ve dört gözle bekliyordunuz. Hemen söyleyelim. Biliyorsunuz benim daha önceden ufak bir serim vardı. Beni yenebilene 300 MyClub adında bir seri başlatmıştım. Bu seride de bir videoda 3 tane ayrı takipçimle maç yapıyordum ve beni yenenlere MyClub gönderiyordum. Böyle bir challenge'ımız vardı ve bir süre sonra ara vermiştik. Niye ara vermiştik? Çünkü kendisiyle maç yapayım diye bazı takipçilerim abartıp hakaret etmeye dahi başlamıştı. Bayağı canımı sıkmaya başlamışlardı. O yüzden rafa kaldırmıştık. Yine bu seriyi başlatıyorum. Fakat bu sefer serimize zam geldi. Beni yenebilene 600 MyClub. Hatta şunu söyleyeyim, 600 MyClub 100 lira. İsteyen takipçime 100 lira da verebilirim. 600 MyClub da verebilirim. Banka hesabı IBAN'ı varsa IBAN'ını atabilirim. Eğer hesabı yoksa da direkt hesabına girip MyClub'ı yükleyip çıkabilirim. Yani küçük kardeşlerimiz üzülmesin bizim banka hesabımız yok diye. Siz yeter ki şartları karşılayın. O para illa size gelecektir. Bunca zamandır da zaten takipçilerimize verdiğimiz her çekilişte, yaptığımız her ufak tefek böyle hediye durumunda alnımızın akıyla çıktığımızı biliyorsunuz. Bu seriye katılmak için ne yapacaksınız? Bundan bahsedeyim. Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, fotoğrafını alıyorsunuz. Instagram'a gidip Instagram'dan takip edip DM'den fotoğrafını atıyorsunuz. Abone olup bildirimleri açtığınızın. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bir önceki hesabımızda ikon açıyorum size. İkon hediye ediyorum da gene aynı şeyi söylemiştim. Merak etmeyin, siz fotoğrafı gönderin. Ben sorarım. Hani baktım iki kere fotoğrafı göndermiş ya da tek seferde göndermiş. Hani bu fotoğrafı ne için gönderdin? Adama örnek veriyorum, Ali diye birine çıktı. Adam fotoğrafı göndermiş. Ali'ye sorarım. Ali, bu haftaki ikonları sana hediye etmem için mi fotoğraf attın ya da maç için mi bu fotoğraf attın diye sorarım. Ali tercihini yapar. İkisinden birini gerçekleştirmiş oluruz. O konuda da sıkıntı yok. Tek yapmanız gereken abone ol, bildirimleri aç, ekran kaydını al, Instagram'a git, takip et, DM'de gönder. Ve en büyük kuralımız saygı, saygı, saygı. Bu seriyi daha önce biz bitirmiştik biliyorsunuz. Sırf bu yüzden. Hani gaza geleyim diye hakaretler oluyor. Ben sana şöyle yaparım, şunu ederim, içinden geçerim, bileğine dolarım, boynuna dolarım.
Burada böyle dolacağım. Sadece iki tane gözüm.
Bilmem şuranı şöyle yaparım, şu akrabanı şuraya vururum gibi tahrik edici cümleler kuruyorsunuz. Bunlar gaza gelip size maç yapmama sebep olmaz. Eğer baktım siz çıktınız, öyle saygısız bir cümle varsa direkt eleniyorsunuz. Asla maç yapmıyorum. Önce saygı, önce saygı diyoruz. Bütün şartlarımızdan ve uyarılarımızdan bahsettikten sonra beni yenebilene 100 TL challenge'ımızı başlatıyoruz. Ama şu an kimseye söylemedik. Nasıl söyleyeceğiz? Aga Instagram'da. Instagram'a gireceğiz, soru paylaşacağız. Cevap veren ilk 3 kişiyi de maça davet edeceğiz. Hadi bakalım. Ben buradan telefonun da ekran kaydını açayım hocam. Ne olur ne olmaz diye belki burayı ekler. Evet hocam, ekran kaydımızı başlatalım. Oradan Instagram'a girelim ve hikayemizi paylaşalım. Bakalım ilk cevap veren 3 kişi kim olacak? Oluştur diyoruz. Maç yapıyorum.
Okey, hikayemiz tamamdır hocam. Hikayemizi gönderiyoruz. Bakalım ilk yanıt veren 3 kişi kim? Gelelim şurada isteklere tıklayalım. Bekliyoruz. Hocam şu an daha yenilemedim. Şu anki mesajlarda ne var? Telefon numaran ne yazmış?
Engelleyen çocuklar.
Muhammed ama hikayeye yanıt vermemiş. Hikayeye yanıt verenleri bekliyoruz. Hocam yeniliyorum. Hazır mısınız? Buradan ayrıyete seviliyorsun Can abim diye Furkan'a teşekkürler. Bakalım 3 kişi yazmış mı? Oha, oha. Allah'tan çocuk yeni yazdı. Bunlar daha önce yazmıştı. Bilgisayarımda bile izliyorum. Bu hikayeye mi yanıt vermiş? Yok, bu değil. Efekan 1, Galatasaray 2, futbol 3. Tamam. İlk 3 kişi bunlar abi. Bu 3 çocukla maç ayarlayıp geliyorum. Oynat bakalım. Evet hocam, beni yenebilene 100 TL challenge'ımızın ilk maçında başlıyoruz. Efekan kardeşim direkt geldi. Şimdi bekliyoruz ki maça gelsin. Lütfen eğer siz de oynamak istiyorsanız saygınızı bozmayın. Bu kanalda size hesabınıza top açıyoruz. Size maç yapıyoruz. MyClub veriyoruz ve çekilişler de yapıyoruz. Daha ne yapak ya? Kurban bir like at kanka sen de. Şimdiden teşekkürler. Evet hocam güncelleniyor. Bakalım Efekan'ın kadrosuna da. Vay, 1306 derecesi iyiymiş hocam. Şimdi bakalım. Tamamdır. Böyle oynayacağım ben ya. Efekan 5018 takım gücü var. Torres, Mbappe, Musiala, Beckham, Vieira, Camavinga. Çok güzel ikili. Alphonso Davies'le Arnold da göz dolduruyor hocam. Adamın kadrosunda yok yok gerçekten. Futbolunu da çok merak ettim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hocam stat tıklım tıklım dolu. Her videoda 300 lira kaybetsek evin yolunu şaşırırız. Bakalım, zaten kanal zarara gitmeye başladı. Aa Tolga'nın challenge'ında isimleri unutmuşum, onu düzleyeceğim. Düzleyeceğim şu pozisyon sonrasında. Kankacığım sen benim takipçimsin. Efekan, saklı taklidini bilmen lazım hayatım. Eylem çok saçma biliyor musun? Eylem yapınca. Şut çekiyor adam, üstünde şut yazıyor. Pas atıyor, pas yazıyor. Ya en aptalca şey olabilir. Hocam Mbappe geri çekelim. İşin ucunda 100 lira var babacığım. Gerrard şöyle gördü Ronaldinho'yu. Ronaldinho. Rashford'u gördü. Rashford. Rummenigge. Oy kaçtı kaçtı kaçtı. Rummenigge. Beni nasıl kandırdı gördün mü? Gördün mü beni nasıl kandırdı? Hocam Efekan tehlikeli duruyor bu arada. Hocam Rashford bıraktı. Beckham şurada el uzattı. Rummenigge harikulade. Ulan Leno az önce çıkaydın öyle. Aşırtma atarken niye çıkmadı? Tamam. Efekan yaman yaman. Var Efekan'da iş var. Hocam Ronaldinho burada Rummenigge'nin önüne doğru. Rummenigge. Aga be. Aha. Oğlum bu dizilişte açık vermiyor adam derken çok güzel buldu açımızı. Cannavaro iyi getirdik iyi. Forvet attı çok hızlı. Hocam Cafu. Vieira'yı gördü. Vieira Gerrard'ı gördü. Gerrard. Hocam Vieira Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho. Rashford. Ah, çok kaçırdınız ha. Hadi ciddi oynayın lan. Kızdım hocam ben ikilere, rahat olun. Ben de.
Hocam Gerrard, Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham. Aha. Rashford bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Rummenigge. Rashford'dan mesaj var. Bir de gol olsun. Ay Cannavaro harikasın güzelim. Cafu. Hocam şöyle Ronaldinho. Ronaldinho Rummenigge. Rummenigge bıraktı Cafu'ya. Cafu Rummenigge'yi gördü. Rummenigge. Ronald. Ya. Leno bana dert oldu. Leno bu kadar iyi mi lan? Cafu'yu oraya kadar niye getirdim lan ben? Hocam Carlos tamam. İlk yarı bir gol daha atıp rakibin gardını gerçekten yıkmak istiyorum. Ronaldinho. Rashford'u gördü. Rummenigge. Benimkiler anlaşamadı bir türlü. Aha. Bir yere hadi oğlum bir tane daha. Aga ilk yarı güzeldi. Hocam ilk yarı baktığımızda Efekan'ın şutu yok. Ama çok sağlam oynuyor. Bana da şut çektirmiyor. Maç çok tatlı geçiyor ha. Benim gol ya da goller bulmam lazım. Yani işin ucunda sonuçta kardeşim 100 lira var. Ha, beni bozar. Zoruma gider ağlarım. <laughs> Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham. Hocam Rashford'u gördü. Yapma. Lan sakin ol, sakin ol. Şöyle aldık hocam Ronaldinho'ya. Ronaldinho bıraktı Vieira'ya. Vieira Rummenigge'yi gördü. Kısa pas attım, gördün mü Rummenigge'ye? Bunun sebebi ne şimdi? Çok güzel yere çekmedim mi Gerrard'ı? Çok güzel yere çektim bence. Hocam Torres, Beckham. Burada Torres'i kaçırır mıyız? Hocam Ronaldinho'yu getirdim aşağı. Carlos. Ben Carlos'la bir şey yapmadım. Otomatik de ama çok güzel yerde kaydı. Faul de yoktu orada. Harbiden güzel bir free kick gelir mi hocam? Bence atar. Mbappe ile denerse biraz zor. Tabii ki de Beckham. Soru mu bu? Geldi mi? Efekan girdi mi? Çok bastın be oğlum. Çok bastın. Çok güzel pozisyondu aslında. Sende Carlos var mıydı? Yok, Alphonso Davies vardı. Ya bak kısa paslar. Adamlar niye önüne düşüyor? Bak bu beni çıldırtıyor. Hocam oyun değişikliği yaparsam eğer bunların bu saçmalığı gider gibime geliyor derken Mbappe. Oliver Kahn'ı gördün mü? Eşek hele. Hocam oyuncu değişikliği. Hocam Owen'u aldık, Torres aldık, Cruyff aldık. Bu yeni üçlü şey yapacak, toparlayacak. Bir sanda taktiği daha atsak müthiş olur ha. Gel bir tane attık 50 lira. Bunu da atsak 50 lira. 100 liraya santla taktiği. Temiz. 100 lira kazandıran santla taktiği olur mu be? Vieira, Cruyff, bıraktı Torres'e. Torres'ten Owen'a. Owen. Aa, tamam Maradona Beckham'ı gördü. Beckham hocam burada oy boşluğu görmesin dedim. Harikulade gördün Efekan. Müthişsin oğlum. Oy çok güzel gördü boşluğu. Gerrard tamam Vieira'ya. Vieira. Şöyle hocam Beckham'ı gördü. Beckham. Cruyff'u gördü. Cruyff. Hocam Torres'i gördü. Torres Owen'a. Owen Cruyff. Bak bu pasların bu lan çıldıracağım ha. Ne bahaneymiş gibi geliyor millete de bir süreden sonra ama ben aşırı hissediyorum bunu ya. Çok gıcık yani, tilt edici bir durum. Hocam Torres'e, Torres'ten Vieira'ya, Vieira. Yapma, offside yok.
Bak bunu niye yaşıyorlar anlamıyorum. Aynı yerdeydiler. O ileri gitti, o geri gitti. Dediler ki baba al güzel bir şey olsun. Böyle bıraktı Cafu'ya. Cafu. Bıraktık Cruyff'a. Cruyff. Sakin. Oy çok güzel çıktım. Owen. Torres'i gördü. Torres. Owen'u gördü. Owen Torres. Offside yok. O var ya alttakini bak şunun puşluğu. Alttaki var ya. Abi geri gidiyor. Kardeşimin dizilişi var ya ben o kadar kesti ki. Hayır. Aha. Owen Torres bıraktı Gerrard'a. Gerrard Cruyff'a. Cruyff. Hocam Vieira. Vieira'dan Torres'e. Torres. Owen'u gördü. Owen. Bir daha offside dersen gerçekten sinirlenirim. Tamam sakin lan. Bizim minimum bir gol atmamız lazım. Hocam 100 lira gidiyor. Hocam Cruyff. Ya ne yap bak. Oyunu ben ikile verdi ha. Ben ikile verdi. Oy güzeldi güzeldi hocam. Hocam. Lan git lan. Bak bak. Bu ne? <laughs> Ağır üstüm oynanan bir oyun var. Efekan da çok güzel içimizden geçti. Eline sağlık kardeşim. Ama çok ağır üstümüz oynanan bir oyun var. Hocam Torres Owen'u gördü. Owen ağır üstümüze ama iyiydi. Efekan'ın yaptığı iyiydi hocam. Güzel, bu seriye eksi 100 lirayla başlamak beni de mutlu etti. İyi olur ya. Güzel olur. Bu takım oynamak istemedi bugün. İnanmadılar. Bir tane daha mı? Lan yürü git <laughs> Efekan. Oha bir daha geliyor. Bak yiyeceğim. %100 yiyeceğim. Sağ ayakla vurmasa %100 yerdim. Ben kazanmayayım diye her şeyi yaptı oyun ama Efekan kardeşim çok tatlı oynadı. Eline, koluna, bileğine sağlık. Kesinlikle hak edilmiş bir galibiyet. Hiçbir şeyin arkasına sığınmaya gerek yok. İsabetli pas oranımız 80. Kardeşim de 80. Oynayamadım ve 100 lira kaybettim. Efekan mesaj attı herhalde. Hocam önce Efekan'ın 100 lirasını gönderiyoruz. Daha sonrasında ikinci rakibimize geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam ilk kardeşimize ödülünü gönderdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketini görsün. Güzel günlerde yesin. Mutlu oldum böyle güzel bir rakip oynadığımdan ve ikinci rakipteyiz. The Best Team 1100 derece Galatasaray. Hani sizin gözünüzün önünde seçmem daha güzel oldu. Niye? Hani derecesine göre ya da tanıdığa göre seçmiyorum. Hemen gördünüz baktınız nasıl adam seçtiğimi. Bakalım kimler alabiliriz. Hadi Matthäus'e yer verelim. Cannavaro ve Campbell ikilisini oynatayım. Of aşağı çok güzel oldu. Rakibin kadrosuna bakalım. Bak bu adamın kadrosu da sağlam ha. Çok tatlı kadrosu var. İki tane dos oynatmış sağ sollu. Bu da farklı bir taktik. Hocam 6 dakika oluyor maç. Güzel. Hadi bu sefer 100 liramızı korumaya çalışalım. Çünkü her maç herkese yenilirsek <laughs> olmaz. İflas ederiz. Tamam. Bu videoluk yenilme kotamızı doldurduğumuzu düşünüyoruz. Hocam para kaybederken bile bu kadar mutlu olabilen başka bir adam göremezsiniz. Biz de böyle delikanlıyız. Bakalım bu maçta da tokatlanacak mıyız? Az önce kardeşim bize 3'ün 1'ini verdi. Sıra Best Team Galatasaray kardeşimde. Hocam Vieira'yı geri çekelim tertemiz. Daha ciddi, daha agresif oynayalım. Para lazım. Çok para lazım hocam. Peki ben yenince bana kim para verecek? Lütfen aranızda hocam hayır işi toplaşırsanız. Aha!
Aha boşluk gördüm. Severim böyle boşlukları. Rummenigge vurdu. Az önce de ilk golü ben atmıştım. Asla sevinmiyorum. Az önce de ilk golü attım. Adam tokatladı bizi. Gerek yok. 2-3 fark atmadan rahatlamam hocam. Mbappe. Matthäus tamam. Sakiniz. Delight'tan alırsak bu arada ne olur biliyor musun? Mbappe'ye veririz. Ne olacak? Sakin ol çocuk adam.
Bu acıdı.
Sakin ol. Kendine gel. Abi ev takipçiler canavar ha. Bu adamlar bu işi biliyor. Duayenleri ya. Hocam Carlos'u aşağı çektik biraz. Beckham. Oy çok iyi orta. Ronaldinho uzaklaştır hayat. Çok güzel uzaklaştırdın. <laughs> Başarıların devam diliyorum. Sen bir daha uzaklaştırma Allah aşkına. Kaleye mi vurdun sen? Sen kaleye mi vurdun? Bunu al. Tam Rashford gidiyor. Hızlıdır abi. Parktan hızlıdır. Rashford geldi. Rume gelişine indirmeden vurduk böyle patırt diye gömçürek dedik. Gömçüremedik. Sürelim abi biraz sürelim. Şöyle bıraktı. Rashford'a kısa pas attım. Bak görüyorsun değil mi? Kısa pas demek adamın ayağına atılan pas demek. Sağına soluna ön arkasına gidiyorsa bir şey var o pozisyonda hocam. Kasma, kasma. Burada kasması mutsuzluğuma sebep oldu biraz. Tamam. Konami sen bugün beni iflas ettirmeye çalışıyorsun herhalde. Hayırdır hayatım? Sol ayak. Sol ayak. Aga be Peter Cech. Şimdi bu adam benim takipçim. Korner taktiğimi biliyor değil mi? Bakalım. Bildiği halde önlem almayacak mı yoksa? Aa, aa, gülüm. Oy. Ben biliyorum bu taktiği. Önlem alsana oğlum, çeksen oyuncu oraya. Bak bir daha yapıyorum. Bak bir daha yapıyorum. Önlem al. Bak gösteriyorum. Kasma. Kastı. Çekemedim. Cannavaro. Bıraktı Beckham'a. David Beckham. Hocam Matthäus. Matthäus'ten Vieira'ya. Ama bu şekilde kasarak oynayamayız ki. Kardeşim. <laughs> Hayır lan. O kadar taktik yapıp da bir uzun topa gitme. Kendine gel. Bu arada takılmalar beni çok fazla yoruyor, yıpratıyor. Tamam Matthäus. Vur gitsin de. Hani kardeşimin interneti çok kötü. Şimdi şunu söyleyeyim. Normal bir online maç olsa ben bu maçı atmam. Böyle bir kasan interneti size izletmek istemem ama takipçimle maç serisi olduğu için her türlü takipçi gelebiliyor. Hocam bir saatte taktiğimiz var mı? Rume Rashford. Az önce bir saatte taktiği yapmıştık. Başka hiçbir şey yapamamıştık. Bu maçta da saat... Bak kasma. Kas. Bak görüyorsun değil mi? Pas attığı yere bak. Kasmadan dolayı kafayı yiyor oyuncular. Hocam Beckham. Bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rummenigge'ye. Bak. Gülüm internetin. Aa.
Cannavaro bıraktı hocam Cafu'ya. Cafu. Şöyle gördü Vieira'yı. Vieira'dan Matthäus'a. Matthäus. Rummenigge aşağı doğru kaçtı. Messi. Aha. Hocam burada bizden biri. Tamam sakiniz Carlos. Oyun aksa şöyle güzel güzel paslaşırız da. Oyun akmıyor. Hocam Beckham Rashford'u gördü. Rashford şöyle gördü. Messi tamamdır. Oyun değişikliği yapacağım. Bu ne Allah aşkına. <laughs> Yani ne diyeceksin? Yani adama ne diyeceksin? Adam attı. Ama kardeşim inşallah bu maçı kazanırsın. 100 liraya gider güzel bir internet alırsın. O parayı bence öyle kullan. Bu maçı kazanırsan internet açısından kullan derim. Hocam Owen, Torres, Vieira geri çekiyoruz Cruyff'a. Cruyff. Böyle Torres'i gördü. Owen tamam. Güzel güzel. Bak oyun akınca ne güzel paslaşıyoruz. Ne kadar tatlı paslaşıyoruz. Oyun tekleyince sıkıntıya giriyoruz hocam. Vieira'yı geri çekelim. Bu maç 100 lira vermeyelim ya. Vermeyelim. Ayıptır. Hani zaten güzel bir internet de göremedik karşımızda. Owen. Şöyle gördü Torres'i. Torres Owen'a. Owen gidiyor. Kaleci çıkarır büyük ihtimalle. Ay çok ince attım be. Çok ince attım. Tamam olsun. Beckham. Torres'i gördü. Torres Cruyff'a. Cruyff'tan Owen'a. Owen'dan Torres'e. Torres gidiyor. Torres. İndi aşağı. Golün güzelliğini gördün mü? Golün tatlılığını gördün değil mi? Ben o topu kaldırmamıştım mesela. Oyun kastığı için kendi kendine o top havaya kalktı. O da güzel bir böyle yarım yatan voley tarzı bir şey yaptı ya. Hocam Torres Owen tekrar kaçmak istedi. Aha. Aha. Pu kaydım. Olmadı. Adam bize kayacak hocam. Lan oğlum. Vieira her yere ataydın. Messi'nin önüne atmayaydın. Burada kuzeye emanet ettin yemin ederim. Messi atır mı lan o top? Owen hocam. Torres sakiniz. İyiyiz. Güzeliz. Cruyff. Öyle gördü. Göremedi. Bu pas hatası bize bir gol şansı doğabilir mi hocam buradan? Hocam yok bir şey. Offside de yok. Offside bile gecikiyor hacı. Yani oyunun ağırlığından oyunun kendisi bile geç kalıyor. Pardon cıvıttım cıvıttım. <laughs> Hayır. Ha? Bu bayrak sadece bize mi var? Kurban oldum ha. Kaldır biraz.
Kaldırıp gösterecek şimdi.
Aha gördü Vieira'yı. Vieira. Rumeni. Cruyff lan o. Cruyff Owen'a. Owen. Ah be. Hocam bir o zaman korner taktiğiyle maçı bitirelim. Hocam Beckham tamam. Şimdi izleyin. Carlos sakince. Beckham. Beckham al. Beckham yapıştır gelsin.
İyiydi. Galatasaray kardeşim, The Best Team kardeşim, eline koluna sağlık. Güzel fakat bir o kadar da ağır bir maç oldu. Hocam istatistiklerimiz de ortada. 100 liramızı koruduk bu maç. Çok güzel oldu, çok temiz oldu. Sıra 3. kardeşimize geldi. Oynat bakalım. Evet hocam, 3. maçımızdayız. 100 lira vermek istemiyoruz. Rakibimiz Aykut.
Nasıl koydu Aykut?
DCS 740. Ya yeni hesap ya oyuna yeni başlamış biri. Böyleleriyle maç yapmayı gerçekten seviyorum. Niye seviyorum? Farklı şeyler yapıyorlar. Hani ezberlediğimiz şeylerden çıkıyorlar. Kadrosu da 4667. Ronaldo, Mbappe, Maradona. Hocam ben herkesten her şeyi beklerim. Biliyorsunuz bu oyunun işi gücü belli olmaz. Her an her şey olabilir. Bakalım Aykut kardeşimden nasıl bir maç olacak? 100 lira vermek istemiyorum. Ben bu videoyu kapatmak istiyorum. Daha belki editleyecek video 50 dakika oldu. Söver bana büyük ihtimalle.
Büyüklük bizde kalsın.
Seni seviyorum Berkeciğim. Yat bakalım. Hocam başlıyoruz. İki maçta da Sadla taktiği bulduk. Oğlum siz nasıl web takipçisiniz lan? Sadla taktiği hep yiyorsunuz. Aa, üzdü. Üzdü. Carlos. Şöyle gördü Beckham'ı. Beckham. Şimdi sakiniz. Şöyle ileri oynadık hocam Rashford'a. Rashford. Aha. Ver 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 ver. Topla gel, topla gel.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Topla gel, topla gel, topla gel. Hop. Pasma. İnanıyoruz. Rashford şöyle bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge oradan. Aha Rashford tamam. Halı sahada mı oynuyor Remzi? Kendine gel. Kendine gel. Ama benim gol atmam lazım. Ben böyle cıvıtırsam eğer bir gol yersem o kadar üzülürüm ki. Del Piero dönerse alırım. Aynen de öyle oldu. Matthäus bıraktı Cannavaro'ya. Cannavaro Rummenigge'ye. Rummenigge Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge gördü Rashford'u. Rashford alır. Alırsın. Alır ama neyi aldın gülüm? Neyi aldın gülüm? Özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtla. Lan ne yapıyorsunuz? Sakin. Aykut sakin. Anlaştık. Bu maçı sen bana salacaksın. 50-50 paylaşacağız gülüm. Anlaşmadık mı videodan önce Aykut'cum ya? Kendine gel. Hocam Rashford. Bırak Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rashford'a. Dalan şut. Güzel. Tamam. Severiz. 1-0 oldu. 1-0 olsun bizim olsun hocam. 100 liramız da bizim olsun. Çok fazla zarar etmeyelim. Ay. Marsiya dönüş falan deniyor lan, manyak bak. Manyak mısın Aykut'cum? Kendine gel. Hocam. Aha. Ha ben aşağıda faul yaptıydım. Onu unuttu zannettim, unutma. Ölü yaprak mı deneyeceğiz sen Aykut? 55 metre. E niye o zaman Pirlo'yu aldın ki? Del Piero da tabii ropası. Ben Del Piero'ya o kadar mı güvenmiyorsun derken oradaki boşluğu gördük. Rummenigge.
<laughs> Pu! <laughs> Aykut'cum sen benim takipçimsin tatlım. Yani bunu yersen gerçekten üzülürüm. Bak biliyor taktiği. Ama orada Aykut orada kastırılmaz hayatım. Ya benim takipçim orada kastırmaz. Daha ciddi bir yerde kastırır. Hocam Ronaldinho Rashford'a. Puh! <gasps> Anasının nikahı. Hocam Beckham, Vieira, Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho, pu! Güzel, güzel, güzel. Bu maçta çok garip şeyler olmuyor mu? Hoppa. Rummenigge kalk. Gel gel gel. Tamam Matthäus, el uzattıysan koşacaksın hayatım. Hocam tekrar burada Rummenigge'ye. Hocam bırak Ronaldinho'ya. Ben geri oynamadım ya. Ben oğlum ben kim oynadım o? Cannavaro mu? O. Tamam. Çok değişik şeyler oldu orada. Bizim bir tık üstünlüğümüz var. Güzel maç, devam. Maradona Vieira alır mı? Öyle yatarsın canım benim. Hocam Rummenigge, Rashford. Hop bıraktı Rummenigge'ye. Öyle de yapılmaz ki. Matthäus. Tamam sakiniz. Beckham. David Beckham. Dışarı falso verme be gülüm. Verme be hayatım. Geçeydin o bacak arasından bir. Carlos'la gole gidesim var. Demedim. Ver. Bir daha gidesin. Bir daha Carlos'un içinden geçmeye çalışırsan. Ora boşaldı mı biraz ora? Hocam. 23 numara boşaldı. Oha. Oha geliyorum. Hocam Carlos. Carlos sağ ayak. Carlos. Carlos sağ ayak. Ah! Olmadı. Başaramadık. Ronaldo. Oy, dur lan dur. Oliver Kahn. Tamam sakiniz şimdi. Tamam ben de benden. Lan. Beckham. Hocam burada Torres'i gördü. Torres alabilir mi? Alamadı. Tamam bu. Lan. Adam uzun topa başladı ya la Aykut. Aykut uzun topa başladı. Bir şeyler oluyor. Garip şeyler oluyor hocam. Matthäus böyle Vieira'yı gördü. Vieira'ya attı. Vieira topa gitmedi. Sebebi ne acaba? Tartışılır. Matthäus bir daha attı. Cruyff aldı. Owen aldı. Kaldırdı Torres'e doğru. Torres şöyle kaldırdı. Olmadı. Başaramadık. Hocam Beckham. Bir güzel golümüz var Beckham'la. Hocam Beckham bıraktı Torres'e. Torres'ten Beckham'a. Beckham kaldırır mı? Yok. Baskı. Baskı. Hocam şey getirmedi bize. Cruyff Owen'u gördü. Owen Cruyff'a doğru.
Tamam Neuer, sakiniz. Kaybeder o topu, aynen öyle. Matius bugün ne iş yaptı lan? Valla topları nereden aldık, nereye götürdü ha? Hocam 3 maç yaptık. İlk maçımızda Efekan beni yenerek 100 lirayı hak ederek kazandı. Ve Efekan'a parasını gönderdik. Daha sonrasındaki iki rakibimizi de yenmeyi başardık. Para kasada kaldı hocam. Ve siz de bu challenge'a katılmak istiyorsanız, bu seriye katılmak istiyorsanız tekrar diyorum. Kanala abone ol, bildirimleri aç, ekran kaydını al, Instagram'a gel. Instagram'dan takip et, fotoğrafı gönder. Sizle beraber maçlar, sizin hesabınıza top açılımları, çekilişler bu kanalda devam edecek. Ne diyoruz? Ben buraya sizin sayenizde geldiysem size de bu şekilde ufak tefek hediyeler vermek zorundayım. Hep bana hep bana olmaz. Felsefemiz bu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.